Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda çarktan çıkan karakteri altın 3'e kasacağız. Yani arkadaşlar karakterimiz altın 1 olabilir, gümüş 3 olabilir. Yani rastgele ustalıktan karakterler koydum. Bazı karakterlerin ustalığını biliyorum, diğer karakterlerin ustalığını bilmiyorum. O zaman arkadaşlar çarkımıza geçelim. Çarktan çıkan karakteri altın 3 yapalım. Şöyle arkadaşlar çarkımıza 5 tane karakter koydum. Bakalım hangi karakter çıkacak. Ve galiba Melody çıktı. Aynen öyle arkadaşlar. Çarkta Melody çıktı arkadaşlar. O zaman Melody'mizi alalım ve onu altın 3 yapalım. Evet, oyunumuza girdik. Şöyle Melody nerede? Melody buradaymış. Altın 2. O zaten çok az kalmış arkadaşlar bu. Acaba tekrardan mı çevirsek çarkı? Veya ilk bunu altın 3 yapalım arkadaşlar. Eğer video çok kısa olursa başka bir karakteri daha kasarız. Tek hesaplaşma modunda ilk maçımıza başlayalım. Önümüzde bayağı bir kutular var arkadaşlar. Bu kutuları alacağım. Şöyle Shelly'e vermezsek güzel olacaktı derken canımız çok az kaldı. Bu da üstüme pikliyor. Ne yapacağım? Şaşırdım. Tamam, kaçtık bundan. Az kalsın ölüyordum var ya. Gerçekten öyle az kalsın ölüyordum. Arkadaşlar ilk maçtan -5 yedik. Yani yapacak bir şey yok. Aşağıda Miko falan vardı arkadaşlar. Maalesef bu maçı kaybettik. Diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada Melody oynarken size taktik vereyim. Bence ilk adamları kesmeliyiz gibi düşünüyorum ben. Yani adamları kesersek rahat edebiliriz. Şuralardan inşallah Dynamike çıkmaz. Bu arada buralarda Dynamike vardı çünkü. Yanlış görmediysem derken kafama aktar yedim. Az kalsın var ya, bana vursaydı ölüyordum. Vurmadı bak iyi ki. <laughs> Derken Mike öldü zaten arkadaşlar. Miko kafasına atladı. Acayip fazla Miko oynuyorlar arkadaşlar bu arada. Yani niye bu kadar Miko var ama bilmiyorum. Gerçekten çok fazla Miko var. Bunun da ultisi de oldu ama benim de ultim de olduğumda o bana hiçbir şey yapamaz. Ben kaçarım zaten. O bana ulti atarken. O havadayken ben zaten arkadaşlar kaçıyorumdur. <laughs> Yani beni yakalaması imkansız gibi bir şey derken. Ay, Leon çıktı ha buradan daha. Leon'un ultisi varsa arkadaşlar yanımıza gelip bizi öldürebilir. Klon mu? Klon olabilir. Evet arkadaşlar bu klon. Bakalım Leon'un ultisi yokmuş arkadaşlar. Klondan görebiliyoruz zaten. Hiperimizi de yaraladık. Güzel oldu. Hiperimizi bir tam doldurursak çok güzel olur. Leon'u bir kontrol edelim. Aşağıda Rico var. Şöyle Rico'ya bir tane vurdum. İkinci de geliyor. Rico hazır mısın? Rico hazır mısın? Tutturamadık adam. Oğlum ne ara gitti oraya bu? Acayip hızlı yer değiştirdi adam. O yüzden hiç yetişemedik ona. Şöyle vurabilir miyiz acaba? Bir deneyeceğim arkadaşlar. En azından bir hiperimizi doldurursak çok güzel olur. Bir de kendimize köşe belirleyelim arkadaşlar. Yani benim köşelere geçmem pek mantıklı olmaz ama yani ortada durabilirim aslında, bilmiyorum. Sonuçta benim en çok vuran şeyim notalarım arkadaşlar burada. Eğer hesaplaşmada fazla gitmezse arkadaşlar bu arada Melody. Aha, Leon'u güzel öldürdük. Soyguna geçebilirim arkadaşlar. Çünkü soygunda kasaya hayvan gibi hasar veriyor gerçekten. Rico bizi darladığı için aşağı gidiyoruz derken bir tane şurada reis var. Yani reis derken Edgar arkadaşlar bu da. Şöyle Edgar'a bayağı vurduk. Aha, adam ölecek.
Öldü. Mico'nun aksesuarıyla öldü bir de. Çok garip bir şekilde öldü. İlk üçteyiz arkadaşlar bu arada. Şöyle şuna hiperimi açtım, ben de aldım. Şöyle bir daha gittim arkadaşlar ve bu maç birinciyiz arkadaşlar. Böyle işte böyle. Evet arkadaşlar, bu maç birinci olduk. Bence çok güzel bir maç geçti. Yani 10 kupamızı da buradan aldık arkadaşlar. 80 de puan geldi arkadaşlar. 24.440 oldu. Son 560 puanımız kaldı arkadaşlar. Yani 6 maç falan o da. O zaman maçlarımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde soyguna geçtik. Şöyle buna vuralım. Zaten ultimde olduğu gibi ben ilerleyeceğim. Squeak'in ortayı tutması çok güzel olur. Çünkü Squeak'in hem menzili benden daha uzun olduğu için arkadaşlar rahatlıkça tutabilir ortayı tabi tutarsa eğer. Penny de soldan giderse çok güzel olur bence. Şöyle arkadaşlar gittim. Ultimi bitirdim şurada. Şöyle güzelce kasaya bir hasar verin arkadaşlar. Saat yönünün tam tersi şeklinde dönmenizi öneririm arkadaşlar. Çünkü böyle bayağı bir hasar veriyorsunuz. Derken zaten tek başıma %56 indirdim arkadaşlar kasanın canını. Ne kadar iyi oynadığımı soygunda görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Bu kadar iyiyim ben. Şöyle arkadaşlar tekrardan doldu ultim, tekrardan gittim derken çok sıkıştım ve öldüm. Şöyle tekrar geldi bizim çufçuf ve o da öldü arkadaşlar. Şöyle bir tane biraz vursam ultim de olacak ama bir dolduramadım şu ultimi de. Tamam doldurdum. Hiper şarjım da var arkadaşlar. Beni çok zor öldürürler. Eve de hiper şarj açtı. Bu arada bizim kasaya attı. Ben gittim arkadaşlar vallahi. Çünkü arkadaşlar baksanıza şunlara. 5 tane notamız var bu arada. Kasanın içinden geçtik arkadaşlar. Ve bu maçı da kazandık arkadaşlar. Win. Arkadaşlar yıldız oyuncuyuz soygunda da tabii ki. Buradan da arkadaşlar 9 kupamız geldi ve 110 puan geldi arkadaşlar buradan da. Evet arkadaşlar bir tane daha maça başladık. Derken buradan da iki kişi geliyorlar arkadaşlar. Beni bayağı bir darladılar buradakiler. Şöyle şöyle vurursam arkadaşlar bence öldürebilirim. Ama bu adam da kendine can basıyor arkadaşlar. O yüzden beni bayağı bir zorluyor. Şöyle gittim ve öldüm. Bizim bu arada Juju bayağı vurdu. Helal olsun Colt'la şuradaki güzelce vurmuş. Ama tabii ki ölmedi bu. Tamam öldürdüm arkadaşlar ben. Şöyle soldan gideceğim ben arkadaşlar. Çünkü Berry sağdan geliyor zaten. Kasaya vurabilir mi fazla derken bence vurur ama neyse biz soldan gidelim arkadaşlar yine. Hiper şarjım da oldu. Şöyle bir tane de ulti kasarsam arkadaşlar çok güzel olur. Bir dahaki gelişimizde ultili bir şekilde hızlıdan gelelim. Buradan da Melody geldi. Şöyle ben onu notasından hasar yemeyerek tamam öldürdük onu da arkadaşlar. Hiper şarj açıp direkt gideceğim birazdan. Şöyle canımız fullendi. Gittim arkadaşlar. Yapıştırdım kasaya. Vur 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 vur. Ve bu maçı da kazandık. Randomlarla üst üste maç kazanıyoruz gerçekten. Yani dünyanın sonu mu geliyor, ne oluyor? Randomlarla üst üste maç kazanıyorum. Ve arkadaşlar bu maçtan da 10 kupa aldık. Kupa kutumuzu dolduruyoruz bu arada. Ve bu maçtan niye 85 puan aldık? Önceki maçtan 110 puan aldık. Ne bileyim, yıldız oyuncu olduğumuzdan dolayı olabilir arkadaşlar. Pek bir fikrim yok.
Arkadaşlar karşıya bu ne şöhreti, uzaylı şöhreti geldi, Master geldi. Oğlum ne oluyor bilmiyorum. İnşallah ama maçı kaybetmeyiz. Şöyle karşıda Ajan Colt da var. Bunlar var ya bizi yer bence ama hadi hayırlısı diyelim, ne diyeyim yani. Şunlara bak aga. Oğlum uzaylı şöhreti geldi karşıya ya. Arkadaşlar bu arada uzaylı şöhreti gerçekten çok az sayılı kişilerde var. Yani artık nasıl olacak bu maç bilmiyorum derken Colt beni öldürdü. Ama çok saçma gittim adamın üstüne. Öldürmesi de normal yani. Şöyle arkadaşlar kalkan bastım ne olursa olsun diye bizim kale yok oldu. Oğlum ne oluyor ya? Ve karşımıza YouTube Landi gelmiş. Şöyle yakına atalım. Bir de Yanis diye biri gelmiş Landi'nin yanında arkadaşlar. Yani gele gele Landi geldi. Bu ne oğlum, böyle takım mı olur ya? Şöyle arkadaşlar gerçek mi diye bakalım, hatta büyük ihtimalle gerçek. Evet, YouTube ve Landi gelmiş gerçekten de. Şöyle Landi'nin hesabını göstereyim arkadaşlar size. Gerçek olduğunu görebilirsiniz buradan. Yani gele gele Landi gelir aga bize yani. Randomlarla üst üste maç kazandığım için maç kaybetmem çok normal arkadaşlar bu arada. Yani gele gele harbiden Landi mi gelir ya? Neyse arkadaşlar diğer maçımıza devam edelim. Arkadaşlar son maçımıza başladık. Niyeyse kaydı kendi kendine durmuş. O yüzden şimdi başlatalım tekrardan. Yani demin başta bastım da oyundan attı. Giremedim sonra da. Bir kaydı kapatayım sonra maçın ortasında açarım dedim. Öyle yaptım derken Mike ne yapıyor? Mike! Todix'i misin? Bizim Mike nasıl yedi ya? Ya neyse halledeceğiz halledeceğiz. Şöyle arkadaşlar oynadım. Hiper şarjım da doldu. Açtım ben hiperimi direkt ya. Hiç beklemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle oynadım. Tamam güzel arkadaşlar. Oğlum niye bizim takımda iş yok? Ve gol mü yedik cidden? Abi iki kişiyi kestim, nasıl gol yiyebiliyoruz? Şöyle arkadaşlar hesaplaşmaya girdim de Surge'e beni kovalıyor şimdi. <laughs> Oğlum bu ne ya? Allah ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar. Soygun girsem randomlar yüzünden kaybediyorum. Burada bu gitmiyor. Oğlum ne yapacağımı şaşırdım cidden. Keşke Melody yerine başka bir karakter çıksaydı ya. Çok zorlanıyorum şu an var ya. Yük falan da kasamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Melody sıfır burada ya. Hiçbir şey yapamıyor gerçekten. Lil'in ultisi var ya, Aksarı bir gelip ultisini atsa direkt tek atar. Harbiden arkadaşlar. 7 seviye 7 yüklü adam var. Ben 0 yüklü ortalarda dolaşıyorum. Kaç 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 kaç. Öldüm.
Ölmedim, yaşıyorum valla. Nasıl yaşadım ben de biliyorum. Ama yaşıyorum işte. Valla nasıl oluyor hemen ben de bilmiyorum işte. Adam ulti atsaydı net gebermiştim de. Atmadı sağ olsun. Vallahi var ya, öldüm ya ben. Net. Ben net öldüm. Ben net öldüm bu arada arkadaşlar, ben diyeyim bunu. Yani yapacak bir şeyim yok aga burada. Ne yapayım, gazın etrafında mı dolaşayım? Şuna bak aga. Ben bundan nasıl kurtulayım? Tamam, ultisini attı bu. Oo, orada oğlum ne oluyor? Şöyle hadi tam tutturdum. Çok güzel. De, aga 5 yüklü ya. Oğlum Cordelius burada olabilir. Arkadaşlar ben çok sıkıştım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hayır. Bu nereden çıktı? Tamam, kaçtım diyebilirim. Oğlum ben yine çok sıkıştım derken öldüm. Nasıl öldüm lan? Bilmiyorum ama. Aa, dördüncü oldum galiba. Bitti bu arada arkadaşlar. Bakalım bitmiş mi? Ve melodimizi altın 3 yaptık arkadaşlar. Şöyle ünvanını bir alalım şunun. Gerçekten korkusuz ünvanını bir alalım. Çok da güzel bir ünvan bence arkadaşlar. Korkusuz ünvanımız. Şöyle bir alalım arkadaşlar korkusuz ünvanımızı. Evet, bu ünvan artık benim arkadaşlar. Bir kuşanmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım profilimde nasıl duruyor diye merak ettim. Şöyle korkusuz nerede bulabilirsem. Korkusuz, ha buradaymış. Bakayım arkadaşlar. Oğlum bu arada güzel de durdu diyebilirim arkadaşlar. Çok da güzel durdu. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda başka bir sitede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.